Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle, Ahmet Reis'le ve Emre Can İmo'yla Minecraft'ta hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz ekip.
Selamun aleyküm.
Hoş bulduk.
Aleykümselam. Gençler, Ahmet'in sesi yok. Adam üniversitede kütüphaneden inanılmaz koşullarda, inanılmaz şartlar altında gelip bizimle oyun oynuyor. Ee, o yüzden her like, her yorum Ahmet'e bir mikrofon.
Evet. Siz Ahmet gibi olmayın ama kütüphaneye gidince ders çalışın, olur mu?
Bu arada Ahmet de gizli kahramanımız.
Abi adam üniversite üçüncü sınıf.
Benim tüm videolarımı yapan kişi bu arada.
Olsun. Kötü örnek olmayın.
Uçak mühendisi olacak, sen de adama şey <laughs> diyorsun burada videoda.
Uçak mühendisi mi olacak la Ahmet abi?
İşte oğlum, senin hayallerin adamın hayatı.
Hayır ya.
Evet, nereye gidiyoruz?
Ben mağaradayım, altınızdayım. Çekin mi siz? T P'liyim mi buraya?
Çek abi, biz hazırız.
Peki.
Sese gel. Emcan, T P, Ahmet, Emcan.
Ee, o, o ne oğlum?
Oy, ışınlanışını gördüm.
Abiler ölmek yok.
Aha, selamünaleyküm.
Bu arada arkadaşlar bu dünya şu an benim hardcore modun devamındaki dünya.
Tamam.
O dünyadayız yani. Tamam abiler ölmüyorsunuz. Kazmanız var mı?
Ee, var.
Hiçbir şeyimiz yok.
Nasıl yok Hasan abi?
Bende kürek var oğlum.
Bende de demir kazma var.
Bence bunlar o zaman tam demir kal, her türlü demir kazacağız. Gelin abiler.
Tamam, nereden gidiyoruz?
Bizim meşale yapmamız lazım. Bilmiyorum ki abi buraları, ben daha yeni girdim.
Tamam, hadi bakalım.
Bir yer bulacağız.
Gençler, Emrecan bizi bazen trollüyor.
Meşale lazım. Kömür. Dur.
Olmayan şeyler söylüyor. Bir şey güzel bir şey bulmuşuz gibi yapıyor. Bir şey ekleyip yokmuş gibi falan yapıyor. Siz trolleri bak, anladığınız trolleri dakikasıyla yazın.
Abi bu sefer asla troll mrol yok abicim.
He?
Şu an ev, Emre mağara bulacağız.
Bu içerideki ne lan?
Abi zombi zombi boş ver orayı gel.
Kılıcımız yok ki.
Oha gel gel burası çok iyi gel.
Ne oluyor?
Hasan abi gel, Ümit abi gel.
Tamam, geldim.
Hasan, Ümit abiye gelin. Şuradan suya atlayacağız ama ölmeyeceğiz.
Oha!
Bak gelin benim atladığım yerden.
Bura ne kadar derin lan?
Buradan atlayacaksın.
Oğlum ben neredeyim şu an ya?
Oradan atlayıp space'e basılı tut.
Atladım.
Space'e basılı tut, çık.
Bastım.
Çık gel Ahmet. Gel Hasan abi gel.
Selam. Oğlum Hasan abimizi bir çekiver, Hasan abimizi.
Oo Ümit abi Diamond gel şunu topla.
Emre bir şey geldi. İskelet geldi. Aa!
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Aa! Bir kalp canım kaldı.
Kimsin? Öldü kaç kaç. Bizim zırhımız falan yok. Hasan abi çekiyorum.
Ekmek ekmek ekmek. Ekmek yiye yiye bir şey oldum
Hasan abi.
Efendim?
ya.
Neredesin?
Bilmiyorum, benim koptu sanki.
Hasan abi oyundan düşmüş.
Hasan abi niye söylemiyorsun bunu? <laughs> Bu bilgiyi neden?
Daha yeni yeni. Dur, ne oluyor dedim.
Baba bu bilgiyi neden bizimle paylaşmıyorsun?
Tamam. Ümit abi. Aman!
Aa!
Ya abi ya.
Emrecan benim... Sen mi yaptın lan?
Ya. Ben diyorum abi Creeper öldürdü seni ya.
Hani yoktu ki yakınımda creeper falan.
Ne oldu, öldün mü? Doğdun, doğmadın mı şimdi?
Dünyayı seyret mi diyeceğim, ana menü mü diyeceğim?
Dünyayı seyretti, halledeceğiz şimdi ya.
Burada Creeper Creeper var oğlum.
Ya eve döndüm.
Doğdun mu?
Evet. Ya da seyretme modunda mıyım?
Tamam ha. Aman ölme, yok doğdun, normalsin normal. Ölme Ümit abi sakın.
Hı. Ya oğlum nereden çıktı o, göremedim lan.
Abi mağara çok sıkıntı zaten.
Alttan mı geldi?
Ma- evet hemen yanındaydı. Gelin beni takip edin.
Oğlum buranın çıkışı nerede la? Ben mağaradayım şu an.
Çek Hasan abi bir daha.
Abi bir yer bulduk var ya.
Bakayım.
Oha, bura ne böyle?
Ama işte çok karanlık.
Abi,
Kömürle bize acil şey lazım. Kömür lazım ya. Acil.
Tamam sen bul, ben kazarım.
abi bize meşale yapmak lazım her yere.
Ümit abi gel, demir buldum.
Nereden ineceğim lan?
Aşağı atla, aşağı atla, bir şey olmaz canım fullse. Gel.
Bismillah.
Ümit abi şurada demir var bak, gel şu demiri al.
Yarım canım gitti be. Tamam.
Abi ben hiçbir şey görmüyorum ya.
Zombiler geliyor, sen o demiri al.
Tamam sen öldür onları, ben demir alıyorum.
Al o demiri. Tamam. Tamam.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Abi evet. Hasan abi sen o zaman eve mi gitseniz?
Hasan abi senin parlaklıktan biliyor musun?
Öldüm.
Olabilir abi yani zifiri karanlık bende şu an. Göz gözü görmüyor.
Çünkü normalde böyle karanlık olsa da hafif gözüküyor oyun.
Dur bende ışık da vuruyordur. Aha düştüm bir
Nereye düştün lan?
Evet Hasan abi parlaklığı aç.
yerden.
Parlaklığı aç. Ahmet acil kömür lazım acil.
Oğlum bana birileri vuruyor burada.
Acil kömür lazım Ahmet.
Siz neredesiniz hani? Oğlum bir şey vuruyor.
Abi burası çok büyük. Çok büyük mağara, ben göremiyorum bir şey.
<laughs> Evet gençler, ekip can çekişi ya.
Işık maytap lazım. Ay, öldüm öldüm öldüm.
Öldün mü?
Ekip can çekişi ya.
Kaç Ahmet sen kaç. Dur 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 dur.
Emrecan ben dediklerini aldım, vereyim mi sana?
Yok onlar hepsini onlar hepsini biriktireceğiz de biz niye ayrıldık ya?
E, ışınla hepimizi.
Oğlum.
Hasan abi nasıl zombiden kaçıyor, kıyamam ya.
Ya creeper var, zombi var. Canım gitti.
<laughs>
Göremiyorum.
Gençler biz mağaradan çıktık.
Orası olmadı, başka bir ara.
Yani böyle bir şey olamaz.
Oo cadı madı var. Abiler dağılmamız lazım ya, dağılmayalım. Hep birlikte hareket edelim, mağara bulalım. Ne tarafa doğru gidelim?
Emrecan sen bul ya.
Abi gidelim o tarafa doğru işte.
Abi ma gelin şu arkaya doğru hiç gitmedik gel.
Bak şuranın, şuranın altında mağara olabilir mi? Ne burası mesela?
Yok orası değil, oraya yok. Gel sağ beni takip edin gel. Burada bulacağız ya, arkaya doğru gideceğiz.
Tamam reis, geliyoruz. Tamam geldim abim. Biraz meşale ver abim.
Dur abim. Al abim, attım otuz iki tane.
Göremiyorum seni abim.
Onları attım.
Allah.
Onları bırak abi şöyle. Tamam mağaramızdayız. T P atın bana abi.
Meşalen gelmedi abim.
Envanterin dolu. Bir tane envanterden bir şey at. Full envanterin.
Emcan,
Ha abi.
Ee, ne atayım?
buradaki yapı ne sence ya? Bir gelip baksana bana.
Dur abi. Ümit abi kımıldama sen. Ümit abi kımıldama.
Bir hızlıca bak. Ih.
Bu ne la Hasan abi?
Şunu attım.
Gemi gemi Hasan abi gemi batmış kuma.
Gemi mi bu? Lan ben de diyorum burada taht buldum diyorum, şey tahtı.
Ha. Gemi batmış la. Ümit abi bak demirleri görüyorsun değil mi?
Nerede?
Şunlar demir. Bak bunlar demir.
Tamam.
Onları topla, ben de aşağı iniyorum.
Hangileri lan?
O altın var. Şunlar. Karşındaki şu. Karşına bak.
Şu.
Kafanı kaldır. Kafanı kaldır.
Şu.
Hah o. Aynen onlar demir. Ben de altın buldum abi.
Tamam.
Buldunuz mu mağara siz?
Altınları toplayalım.
Hasan abi de çek
Ha bulduk, çekeyim mi abi seni?
Tamam.
kendine.
Tam geliyorum.
T P at Ahmet bana. T P boşluk Emcan Baba.
Oğlum benimki
Aha.
Tamam.
envanterler almıyor. Demek ki dolu.
Aynen abi o envanterleri boşalt.
Ben ne atsam? Toprak atıyorum. Toprak lazım olmaz.
At hepsini at. Ne yapacaksın onları at. Tamam demir aldın. Bak yanında demir var bir tane.
Bunu kürekle kazabiliyoruz değil mi bunu?
Demir al.
Ham
Tahta kürekle.
Üstte demir var.
demir. Yes.
Kazabiliyorsun abi. Senin kazman yok mu?
Evet
Yok işte benim hiçbir şeyim yok.
Dur sana bir kazma yapalım.
toprakların hepsini attım.
Sana bir kazma yapalım Hasan abi.
Benim taş kılıcım var. Demir kazmam var.
Tamam. Demir kazma yeter zaten.
Tamam.
Ahmet sen neredesin?
Oha tahta kürekle kazılmıyor.
Yumurtam var üç tane. Çürük et var. El biraz da ekmek var. Ekmek reis.
Benim envanterim full. Ben de gıcık kaptım şu an ya.
<laughs> Buradakileri kazacağız mı?
Ha? Kaz abi demirleri kaz.
Oğlum benim benim
Hani
Hasan abi.
envanterim boş, atın buraya ben alayım onları.
Al abi Ahmet şunu al. Ahmet'e kazma. Hasan abi neredesin sen al.
Elinizdekileri atın siz, ben al.
Sen şunu al bir gel.
Ver.
Çık oradan Ahmet.
Evet şöyle.
Tamam. Ahmet çık oradan. Heh.
Şöyle. Şöyle.
O de Ümit abi demirleri kaçırmışsın. Sen neleri kesiyorsun?
Hani oğlum demir?
Geçti yukarı. Neyse aşağı indi. Aşağıda yol var gel.
Tamam geliyoruz.
Gel yol var burada gel. Gel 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 gel.
Hasan
Oo
Neredesin lan?
abinin kazma oyunu gibi oldu lan.
bura geçenki yere benziyor ya. Bura geçenki aşağı düştüm.
Oha! Ne kadar?
Aa ölüyor.
Dikkat.
Ya anasını.
<laughs> Ölüşünü gördüm burada, çok eğlenceliydi.
Vay! Okçu var Ümit aşağıda.
Abi Ümit abi yine düştüm senin yüzünden ya. Ya.
Okçu var aşağıda, okçu.
İşte oğlum Emrecan bizi trollüyor değil, Ümit Emrecan'ı trollüyor.
Öldüm yine ya.
Ya hani sen proydun?
La abi ben ne zaman proyum dedim sana. Ya Ümit abi dur bir.
O tamam.
Yukarı çıkın. Aşağı inen bir.
Hani sen bizi <laughs> yönlendirecektin?
Dur.
Çıktım abim, çıktım çıktım, ağlama.
Dur abi dur. Aşağıdaki Diamond var aşağıda. Tamam Diamond bulduk dur. Diamond var.
O nasıl seviniyor bak.
Şunları bir öldüreyim. Dur şunları bir öldüreyim.
Hasan abi söylemesi ayıp.
Ya Hasan abi. Ya abi.
<laughs>
Ya abi on tane zombi var burada ya.
<laughs> Kuyusunu kazdım, kuyusunu.
Ya abi öldüm ya.
Oha Hasan abi şimdi sana geliyorlar, ne yapacağız?
Gelmezler, nasıl gelecekler?
Oh Emrecan geldi geri.
Dur onları bir öldürmemiz lazım dur. Orada Diamond var.
Ok lazım bize, yukarıdan uzaktan
Bende
Reis yok mu böyle bir
atacak.
var, bende var.
diamond okun falan?
Ahmet bir şov yap, şunları öldür Ahmet ya. Dur ben zırh yapıyorum yukarıdan hemen kendime. Bir dakika hemen onları arayacağım. Dur. Geliyorum abi orada üç dakika dayanırsan iki dakika.
Tamam biz daha inmedik ki dayanalım.
Zırhımız. Tamam. Zırhımızı yaptık.
Bana bu kazma işi bağımlılık yaptı. Her yere kazıyorum sürekli.
Tamam.
Hasan abi bizim o kazma oyunu gibi.
Evet, az önce de kafamı kazdım.
Tamam. Ben zırh yaptım abi, kendimi ölmüyorum. İzle ben şimdi ne yapacağım orada bak.
İzliyoruz hadi.
Şunlar ne acaba materyal olarak?
Selamun aleyküm lan!
İzliyoruz şovunu. Oha.
Kimsiniz lan siz?
Çılgın Emcan geldi. İzliyoruz gençler.
Kimsiniz lan siz? Babanız gelsin lan! Oha bunda Enchli yay var.
Dedi ve öldü.
Enchli yay var bunda.
Yıllar sonra Minecraft oynayınca ben... Oha Emrecan sen nasıl sen nasıl ok ya yaptın la?
Adamdan aldım. İskeletten yay aldım. İskeletin yayımı çaldım.
He.
<laughs>
Gelin abi aşağı. Gelin aşağı atlayın hadi.
Ben de istiyorum.
Gel.
Öleriz ama düşersek.
Canımız gider mi?
Yok gitmez. Fullse gelin gel. Gel.
Yalan söylüyor.
Dur abi şunu atlayın dur. Dur ben size yol yapayım.
Canım full benim, artık inebilirim. Aa!
Benim canım full değil, ölür müyüm?
Ümit abi Diamond al gel, Diamond var şurada gel.
Emcan buradan yaratık geliyor.
Evet bakma ona bak. Ona bakmayın bak bu öldürür. Ben onu halledeceğim. Tamam Ümit abi Diamond al.
Uy, iki canım kaldı, bana ekmek verin.
Şu Diamond al Ümit abi gel.
Tam nerede?
Burada bak burada.
Arıyorum
Hayır.
Ekmek verin bana, ekmek.
Emrecan'ı.
Ah! Ah! Şu Diamond'ı atsana abi artık.
Tamam.
Öleceğim.
Aldım abim.
Heh tamam yeter.
Emcan bana ekmek ver.
Al abi.
<laughs> Ya garibim oradan ekmek isteyip duruyor ya.
Al al al. Al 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 al. Al.
Acım aç.
Altını da alalım. Herhalde bu altın.
Tamam demir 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 lazım bize. Demir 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 demir. Bu arada mağara çok iyi beyler.
Bu Emrecan kahverengi olanlar ne?
Onları boş, onlar hiç işe yaramıyor. Enderman'e bakmayın yeter.
Tamam.
Ananın.
Oğlum bu şey gelmiş.
<laughs> Oy!
Cücük nereden çıktı lan?
Tamam öldü öldü. Öldü öldü öldü. Şu, abi şuna vurun.
Ben oraya gitmem.
Ölüyor. Şuna vurun la. La şuna bir vurun la. La öldüm.
Neyle vurak, neyle?
La öldüm ya.
<laughs> Hani ölmüyordun?
Ya bu noobluk oldu mu var ya, bayılıyorum
Tamam
Bak yumurta attım
ya.
demir var, demir var.
aşağıya civciv çıktı.
Şunları toplayın. Demir lazım bana abi.
Nerede hani nerede?
Alıyorum ben demir. Şunları. Bak yine envanterim dolu.
Ver ben alırım ha, benim envanterim boştu.
Tamam gel abi, demiri buldum. Demir, bir sürü demir lazım. Akvaryum yap. Oo aşağıda creeper cennette bak. Ben şunları bir uzaktan öldürmem lazım.
Tamam. Biz nereye kazacağız?
Şunlar bakır değil mi?
Ben yolunuza Ümit abi meşale koysanız size bir sürü meşale attım. Bir sürü her yere meşale koyun.
Tamam al.
Ah.
Koy, aşağı koyun bak aşağı. Tamam. Üç tane daha creeper var şurada. Şunları da öldüreyim.
Tamam abi al koyduk. Al.
Ah burada demir memir alın baba işte.
Al. Al.
Oh be. Oh Ümit abi demir var Ahmet'in olduğu yerde bak.
Al.
Altını onları al.
Al. Anne! Anne patlayacak!
Öleceksin. Helal lan Ahmet.
<laughs>
Öldür Ahmet onu. Ahmet al kazmayla vur Ahmet onlara.
Altınımızı da alalım.
Ya Ümit abi ya.
Aa!
Ümit abi ya.
O ne lan?
Emrecan!
Ee, ne oldu?
Bu sefer yakalandın oğlum. Emcan Babo tarafından vuruldu diyor.
Ne oldu? Yalan söyleme. Neden? Nerede yazıyor?
Batu sıfır beş Emcan Babo tarafından vuruldu.
<laughs> Evet sol altta yazıyor.
Yan, yanlış komut. Tam yanlış komut.
Ya kes ya gençler ya.
Vallahi yanlış komut. Da vallahi yanlış komut.
Tamam yorumlara yazın arkadaşlar, trolledim orada.
Aynen öyle onlar. Abi gelin şurada demir var. Şu karanlık yerlere gideceğiz.
Tamam.
Bak burada demir var.
Oğlum geri dönmüşsün.
Aynen oraya gel. Oradan geldi çünkü.
Gençler kaçırdığım böyle bir değerli bir şeyler varsa
Şuraya gitmedik abiler.
Demir.
yorumlara yazın.
Şu, şunlar ne Emcan?
O yer buldum, yeni yer.
Şu yeşil gibi şunlar ne mesela?
Ne Hasan abi gel. Bakayım. Ben bilmiyorum abi, o da yeni geldi.
Hem yeşil hem turuncu var içinde.
Aynen. Hasan abi o yeni geldi. Bilmiyorum o kristal. Ümit abi o değil bak, burada demir bak. Gel. Bak burada.
Bu da... Anne!
Öldür onları, öldür.
Yine gelmiş bu ya. Al lan. Hani bu patlamıyor? Al lan al al.
Ölüyorum Ümit abi.
O patlayan creeper değil, o zombi.
Creeper'lara yakalanmayın yeter aynen. Gel baba.
Ekmek yiyelim.
O bayağı büyük bir yer bulduk yalnız.
Oğlum bura ne lan böyle git git bitmiyor.
İyi işte eve gittiğimizde şimdi bir sürü demirimiz olacak. Demirlerle şey yapacağız.
Tamam şu yerdeki altın mı? Evet bu altın.
Aynen onları al. Onları al.
Aa!
Abi iskelet ok atıyor. İskelet ok atıyor.
Aa!
İskelet ok atıyor.
Oğlum iskelet değil bence
Hayır.
Abi ben
Oha.
bak Emcan Babo tarafından vuruldu diyor.
sana doku... Hasan abi. Ümit abi. Ben dokunuyorum sadece iskelet seni öldürüyor.
Yok.
Anlamıyor musun?
Aa!
Hayır. Bir can.
Aa, her yerim ağrıyor.
Bir can. Aa bir can ne olur.
Beni zombi öldürdü.
Hop.
Gidelim mi eve?
Dur bekle bir bakayım da demirime.
Gidelim gidelim. Öldüm ya.
Aa.
Ölünce eşyalarım orada mı kalır peki?
Yok yok abi onu aradım.
Emrecan benim demirim. Hangisi demir ya?
Ahmet T P at bize. Ham demir abi. Ham demir yazar.
Ben havada uçuyorum ama.
Ha dur Hasan abi.
Ham demir sekiz.
Sessiz tamam şimdi durun. Şuraya bir chest yapıyorum. Herkes demir diamond'ı chest'e atıyor. Tamam mı? Bekleyin yapıyorum.
Tamam.
Şuraya bir yapayım tamam. Tamam. Kimse almasın atsın herkes buraya. Ben attım. Tamam.
Iron kılıç attım.
Tıkla chest'e. Aynen abi dursun o çok güzel.
Oha.
Arkadaşlar bu bölüm inanılmaz şeyler yaptık. beş diamond'ımız var. otuz üç demirimiz var. Onları şimdi hemen yakacağız. Altınımız var. Ham bakırımız var. Çok güzel. Ben şimdi bu demirleri...
Şimdi benim ilk bölümdeki dünya yandı mı?
Aynen bence bundan devam edelim.
Tamam gençler, o ilk bölümdeki sayılmıyor. Orada ne güzel elmas bulmuştuk.
Ama yine diamond bulduk ha. Bu seri ben iki bölüm çektim. iki bölümde diamond bulamadık. Şu an bulduk. Helal olsun.
E, mağaraya gittik çünkü.
Aynen. Tamam.
Ya şu bazen bir yerlere çıkamıyor ya, kafayı yiyorum.
Şimdi Ümit abi zırh mı yapayım size kılıç mı yapayım?
<laughs>
Ne istiyorsunuz?
Daha işte ne daha çok lazımsa onu yap.
Hasan bir akıl söyle bana. Akıl üretecek. Ne yapayım?
Abi mağaralara gireceksek e, düşmanlarla savaşacak adam akıllı eşyamız olması lazım.
Zırh değil mi?
Eğer demir kılıçlar yeterli olur diyorsan zırh yap.
Ama zırhımız çok az şu an.
Korumamız olsun. Ölmeyek hemen.
Zırh yetmez ki bize bu kadar şeyle. Deneyelim o zaman dur.
O zaman abi kılıçları güncelleyeceğiz. Ya da onları öldür.
Kılıçları altından yapıyoruz. Tamam ben halledeceğim. Kılıçları altından yapacağız. Zırhı demirden.
Tamam reis.
Tamam.
Ee, Emrecan.
Ha.
Sonunda evin altını açabildim.
Allah Allah vay ya.
Oh be.
Uçuyoruz mu artık? Havada mıyız artık Ümit abi?
Evet artık uçuyor evimiz.
Hadi bakalım.
Uçuyorsun Ümidi.
Artık uçan evimiz var, uçan ev.
Uçuyorsun oğlum. Fuat abi.
Hasan abi emek var burada, emek. Hepsini ellerimle kazdım.
Emek nakit nakittir. Emek emek.
Sen orada geziyorsun yine.
<laughs>
Gençler hep Hasan abiyle uğraşıyoruz.
Geldim bakacağım.
Hı. Bak artık uçuyor evimiz.
Tamam.
Bakayım. Evet, Ümit havada uçan ev yaptı. Bence Ümit bir sonrakine evin altını biraz daha oy. Biraz daha havada gibi görünsün.
<laughs>
Tek blok yetmemiş.
Abi onu daha yapacağız hani ilerledikçe. Ara ara ben canım sıkıldıkça onu yapıyorum.
Ahmet senin yatağın yok. Kendine çabuk bir tane yatak yap.
Dur dur. Ahmet inekleri çiftleştiriyor. Şu an önemli görevleri var.
Oo öğretsene oğlum bize onu Ahmet. Nasıl yapılıyor? Güzel bak bir öğrensen onu.
Dur. Ya ben nedense böyle bu tarz oyunlarda iş yapmayı çok seviyorum.
Kalpler malpler çıktı. Bir şeyler oldu.
Aha arı var burada.
Sevmiyor mu iş yapmayı? Aralara bulaşma.
Arılar.
Denenenen. Hasan be.
Bu kadar.
Bakayım Ahmet'e. Gençler şu eve bakar mısınız be? Şöyle bir.
Tavuk yok mu etrafta ya? Tavuk toplasın.
Haydi bakayım. Daha o evin altındaki... Oğlum nerelere düştüm? Daha bu evin altındaki her yeri oyacağım.
Sarılamam ah geceden duramam.
Bakalım bir nerede Ahmet?
Ben de fırındayım abi, pişiriyorum. I'm cooking.
Ahmet gitmiş oğlum. Ha burada.
Ahmet şeye geldi de göster bir Ümit abi.
Ya bir atımız olmasın mı ya?
Olsun abi kayış bulsana bir abi. Nasıl yapıldığına bakayım Hasan abi.
Nerede bulalım?
Bekle hemen
Kayış nasıl
Bir dahaki
sana.
bulunuyor?
bölüm artık.
Kayış nasıl yapılıyor? Hemen gösteriyorum. Hasan abi sadece
Ya bir tane at var. Heh.
Bu ne la?
Lan oğlum önüme geçme lan.
İnek derisi falandır.
Kayışın tarifi değişmiş. Balçık topu bulmamız lazım. Balçık topu nasıl bulacağız?
Ne?
Balçık topu slime.
Balçık top.
Slime öldürmemiz lazım bunu, slime.
Ee, başka abim.
Ne alaka la?
Burada bir tane at var.
Bir de ip lazım. İp buluruz da.
Tepede mahsur kalmış ya.
Öldür abi.
Abi o var ya daha yeni bana gün
Emrecan oradan görebiliyor musun?
Dur Hasan abi halledeyim.
batımıyla denk geldi, çok güzeldi.
Halledeyim.
Lan öldürmesene atı.
Bir tane okum kaldı.
Beni vur, onu vurma.
Okum bitti.
Artık adam bana ne kadar ok sıktıysa bir tane okum kaldı diyor.
<laughs> Abi zombilere sıktım orada.
Kime sıktı acaba?
Ahmet'le biz temizledik.
E İşte yorumlarda görürüm oğlum ben.
Zombi, zombi, i, i.
Aa. Tamam. İki tane daha.
Evet.
İki tane daha altın
Abi bir şey
Vacuum.
pişince.
söyleyeceğim Emrecan. Niye hiç köpeğe denk
Söyle abi.
This is
gelmedik abi? Bir tane köpek evcilleştirirdik.
Neye? Neye denk gelmedik?
Hiç köp köpeğe denk gelmedik hiç ya.
Sparta.
Değil mi?
Evet köpeğe denk gelmedik. Aynen.
Bende kemik var çünkü öyle hatırlıyorum ben onu. Kemikle evcilleştiriyordun kendine.
Kemi, kemiği aynen. Köpeğe denk. Harbi la.
Bak biliyoruz da konuşuyor.
Bende iki tane, dört tane kemik var bende. Evcilleştirek mi?
Emrecan evin...
Bak işte.
Tamam onu ben, o bende.
Hasan abi gel kemik vereyim sana.
Var bende var. Üç tane var. De köpek yok ki.
Hey la köpek bul da evcilleştirek abi la.
Bulamıyorum hiç köpek. Ne kedi ne köpek hiçbir şey görmüyorum. Evcil hayvan.
Emrecan camı nasıl yapıyorduk?
Tavşan mavşan.
Kum abi sadece kum. Kum sadece. Ahmet kömür bitti la. Kum, kum ve kömür kazın yeter. Bak tavuk çiftleştirmeyi gösterecek Ümit abi. Ahmet sana buğday atmış.
Bir cam ver bana, cam.
Yemek lazım sana. Neredesin? Al şunu ye.
Dışarıdan çok kötü gözüküyor ya şu ev.
Al şunu ye. Al şunu ye abi.
Ney?
Ekmek ye.
Oğlum. A, toplamıyor.
Abi bu haritanın var ya gidilmemiş yerlerine
Ek, envanterin dolu çünkü.
Yo yo, ha tamam yeni topluyormuş.
gitmek lazım. Hep aynı yerde gezip duruyoruz. Bir şey bulamıyoruz o yüzden.
Emrecan cam ver, cam.
Abi kum lazım diyorum sana.
Nereden bulacağız?
Kum nerede? E, kum bulayım ben sana dur. Hemen
Kum bul.
Toprak mı?
Aynen kum kazın abi.
hemen buluyorum sana kum.
Al toprak atayım ben sana.
Kum kum toprak değil. Sarı.
Ne kadar lazım kum?
He.
Getireyim sana hemen.
Abi işte e, üç tanesi bir cam.
Hasan abi bir sürü lazım varsa.
Ha?
Hasan abi kürek yapsaydın hemen.
Kürek mi?
Ev dışarıdan çok kötü gözüküyor ya.
Hemen kasarsın.
Biraz cam yapalım etrafına.
Aynen. Cam çok da kum kassanız yeter abi. Ahmet kömür lazım. Sen de kömür kas, biriniz kum kassın.
Ben kumu getireceğim size.
Tamam.
Tamam.
Kürekle daha hızlı kazarsın Hasan abi.
Abi küreğim ha varmış lan.
Beni Hasan abinin yanına ışınlayabilir misin?
Tabii.
Ben de kasayım. Hı. Hadi bakayım bir diamond kazmam.
Vallahi ben bunu kazıyorum da.
Benim en büyük hayalim diamond kazma Emrecan.
Kum.
Ben kazma istiyorum.
Gel. Gel al hemen yap. T P.
Hayır yani ileride işte yapacağın da...
Al al. Ya, diamond düşürdün ya al. Diamond kazma yapacaksın şimdi. Sen diamond düşür kessin ya.
Tamam.
Al. Gel burada crafting table. Çubuğun var mı? Çubuğun var mı?
Tamam.
Çubuğun var mı?
Evet.
Tamam. Sadece a, a, orta orta ortaya aşağı ortaya çubuk.
Tamam.
Yukarı üç yine diamond.
Abi otuz iki tane kum yeter mi?
Abi altmış dört yeter, yalan söylemeyeyim.
Oy.
Vay yavrum, serinin ilk diamond kazması.
Bu ömürlük mü? Bu ömürlük mü? Canı gidiyor mu?
Abi zaten o bitmez. Bitmez o. Geç biter yani.
Ama can göstermiyor altında.
Daha kesmediğin için kes birazcık da.
Tamam. Aa, suya suda kaldım.
Bakayım. Oo, Ümidi yakışmış.
Hasan abi iki tane diamond var. Diamond varsa sana da yapalım.
Abi artık hızlı hızlı yardırıyoruz.
Ahmet kumları koy.
Ben boğuluyorum Ümit. Görüşürüz.
Hasan abi bu sen de...
Kumları Hasan abiden al. Kumları Ahmet, kömürleri al, fırına koy.
Oğlum bu diamond kazma ne kadar kötü kazıyor. Sudayız diye mi?
Abi hayır, sen neyi kazıyorsun? Diamond'da sadece onunla, onunla
Ku.
Kaz, kürekle kaz, kürekle.
kazamazsın ki abi.
Tamam kürek.
Gel buraya, hemen size kürek veriyorum, gel.
Bende var dur.
Ümit abi gel. Güzel kürek veriyorum, güzel.
Bir de suyun
Ha neredesin sen?
Ya gel.
suyun altını kazdığın için yavaş kazıyor.
Ben şeydeyim ya oğlum.
Tamam Hasan abi ışınlayacağım. Şunu Hasan abiye verirsin. Sana iki tane veriyorum, Hasan abiye de verirsin.
Tamam.
Bakırdan bu arada. Envanterinde yer yok. Bir tane boşalt.
Gönder beni geri. Dur.
Envanterinde yer yok.
Tamam gönder beni geri.
Aldın mı? Tamam.
Aldım.
Hasan abiye ver abi sen onu.
Hasan abim al.
Ne o?
Ee, Emrecan'dan sana hediye.
Ümit abi sabah yapayım mı hemen?
Ben de
Ya da yapmayayım.
Yap.
Uyuyalım.
kürek mi?
Yok uyuyalım abi, o kadar da değil. Arkadaşlar bu dünyada gerçi Ümit abinin videosunda sadece bunu yapıyoruz. Benim videomda bu dünyayı hardcore mod açıyoruz. Bunu unutmayın. Ümit abinin videosunda T P atıyoruz, sabah yapıyoruz ama benim videomda
Ya da benim videomda gençler Emrecan bizi yönlendiriyor ama trollüyor da bence.
aynen. Aynen ama benim videomda sadece yatarak uyuyabiliyoruz. Sen onu ya merak etme, kurallar devam.
Ah.
Ama gelin uyuyak abi ya. Sabah yapmayayım hileyi.
Tamam bizi eve çek zaten yatarız.
Çağırsana beni oraya.
Bundan basit ne var?
Ama Ahmet'in yatağı yok. Ahmet koyun kestin mi Ahmet?
Çocuklarınızla paylaşacak.
Kestiniz mi Çağrım?
Sanki bana eve gelmekle ne olacaksa.
Yeter mi kum o kadar? Yeter mi kum o kadar? Çekeyim size eve.
Bakayım kaç toplamışım.
Yeter abi. elli altmış tane olmuştur.
altmış dört altmış dört yeter. Kömür Ahmet kazdıysa pişireceğiz sadece.
otuzda bende var.
Bende elli var.
Tamam yeter herhalde. Tamam yeter, gelin.
Tamam çek. Oğlum zaten iki tane cam yeri açtık la eve ne olacak?
T P. Ümit abi şimdi fırına atacaksınız bak.
Tamam abicim çek bizi.
Ahmet çekti mi Ümit abi? Dur.
Sen çekene kadar geldim eve he.
Bak gelin.
Tamam.
Ahmet fırınlara kömür lazım. Bak şurada fırına tıkla sağ tık.
Tamam.
Kumu koy. Kumu, kumu sol shift'e koy. Biriniz koyabilecek oraya.
Shift sol tık mı?
Sol aynen tamam.
Koydum yirmi dokuz tane.
Ümit abi sen de aş Hasan abi sen de aşağı fırına koy.
Aa ben de aynı yere koydum.
Tamam alırım ben oradan, bir şey olmaz.
Dur şöyle altına mı koyacağım şöyle ikinci yerine?
Aynen. Sen koy bir yere, ben alırım onu.
Neyse ben ne yaptım bilmiyorum.
Emrecan niye? Ha, geri kap tamam geri kapatmamışsın sen.
Attım oraya.
Hasan abi yanlış yere koymuşsun, tamam.
Sen düzelt.
Tamam. Tamam.
Şuralara camı koy bitirelim bölümü.
Tamam abi. Pişiyor işte. Bunların da pişmesini beklemek zorundayız.
Ne kadar sürüyor?
Bakayım. Bir tanesi bir tanesi beş saniye.
Tamam o zaman sen şey yap. Ben buraya biraz cam yeri açıyorum.
Tamam. Pişiyor. Şu an dört tane cam oldu abi. Öyle diyeyim yani. Öyle, o, o hızla.
Tamam lazım biraz daha topla sen.
Hadi gelin uyuyalım. Yatağımız var. Sen gel uyuyalım bir gel.
Tamam dur.
Ahmet gel.
Uyuyun baba, uyuyun baba.
Bak bir, iki, üç, dört, dört kere üç, on iki cam yeter.
Tamam.
Evin biraz şeyine, karizmasını arttırmaya.
O on iki cam yeterse tamam. Git fırından al o zaman. Dur bekle, o camları incelteceğim sana ben. Uyumanız lazım birinizin.
Yattık.
Ben uyuyorum hadi.
Hoydi hoydi. E biriniz de uyumadı ha.
Selamun aleyküm.
Good morning.
Camları alma, ben alacağım. Ümit abi. Ellemeyin camları.
Tamam, ellemedik. Evet gençler bakın buraya cam gelecek, buraya cam gelecek, buraya cam gelecek, bir de buraya cam gelecek. Şimdilik yeter. Daha olursa arkaları da yaparız. Buraya da kapı gelecek. Çünkü arkadan da artık inişi olacak evin.
Ama iyi oldu ha. İyi mağara kazmışız. Ben cam pen...
Bir şey söyleyeceğim. Eve asansör yapamıyoruz mu lan?
La Toggle Don't Fall Ahmet yağmur nasıl kapatıyordu? Kodu değişmiş. Toggle Don't Fall değil.
Ne güzel olmuş la.
Çok rahatsız abi. Hava akşam kararıyor falan. Çok güzel mi bu?
Bence eve
Yağmur yağmasın mı biraz?
Yağsın o zaman.
Yağsın biraz daha, güzel gözüküyor son dakikalarda.
Tamam. Ümit abi gel, camları vereyim sana.
bence eve bir asansör yapalım.
Asansör mü abi?
Sen şu bir de şuraya kapı yap.
Ahmet kapı sende. Ümit abi gel, camları vereyim sana.
Tamam ver.
Al. At. Aman Ahmet gelme geri, gelme Ahmet.
Evimizin çatısı yok. <laughs>
<laughs> Açık işte abi, sunrooflu.
Dam var,
İçeriye su giriyor.
Sunroof oldu.
dam direkt.
Weather.
Hasan abi şu çok güzel değil mi?
Oh.
Bak burada.
Ümit abi, Ahmet camları aldım.
Hasan abi.
Heh.
Bak burada evimiz uçurumda. Burada hemen ama arkamızda bahçe var.
Ümit abi camları var Ahmet. Heh, bunlar. Ümit abi gel vereyim.
Aynen çatı teraslı.
Bunları bir çözmemiz lazım ilk önce. Ümit abi neredesin?
Burada işte evdeyim.
Üstteyiz biz.
Gel al şunları.
Tamam.
Ah.
Ne oluyor lan?
Tavanı kapatıyorum camla ben de o zaman.
Hayır ya, daha çıkarız kat.
O tam altı zemin cam olsun. Ne fark eder abi?
Dur, nerede camlar? Tam kafana göre.
Sen de.
Şunları koyun, bitiriyoruz zaten. Ve gençler. Hop. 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 Bura, bu penceremizi yaptık. Bu penceremizi de yaptık.
Kırılmaz cam mı kırılır cam mı bu Ümidi ya?
Bu kırılır abi, olmaz, bir daha olmaz. Kırarsanız bir daha yapamazsınız.
Baba kırma kırma. Emre şuraya bir de kapı yap.
Ahmet kapı yap. Sen yaptın mı Ahmet? Dur ben yapayım. Ben yapıyorum Ahmet. Al Ahmet.
Tamam, camlar dursun, lazım olur. Oh be, şöyle ev level atladı ya.
Şu eve de ben bir hemen kat çıkayım mı seriden ya?
Yok ya yok oğlum, dur ya, bitiriyoruz videoyu, Allah Allah. Gençler görmüş olduğunuz gibi ha. Vallahi evin bir şeyi değişti ya.
Harbiden ha.
Kocamana böyle bir tahta parçası gibi duruyordu gençler. Evimiz inanılmaz gelişiyor. Hem hem havada uçuyor hem de pencerelerini de yaptık.
Ümit abi bir dakikaya bitir la.
Mağarada gezdik.
Nice.
Emrecan'ın trollüklerini yorumlara yazın.
Çatı bitti. Çatıyı da göstereydin.
Abicim bir sakinleş artık ya.
Abi emek veriyoruz.
Doyamadı oyuna ya. Sen biz çıkınca devam oyna reis.
Emek veriyoruz. Ama ev, çatıyı yapıyoruz burada.
Gençler Emrecan Kick'te canlı yayına başlayıp Minecraft oynasın mı? Yorumlara yazın. Emrecan'dan sonra beni kandıra pusuda olun. Ahmet'e de teşekkür ediyoruz. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Sevgiyle kalın.